Asrın felaketinde en çok hasar alan illerden biri olan Malatya'da AFAD tarafından alınan hak sahipliği başvuruları sonuçlandı. Yeşilyurt ilçesinde de tamamlanan sonuçlar 16 Ekim itibariyle muhtarlıklarda askıya çıkarıldı. Hak sahipliği başvuru sonuçları dün itibariyle Yeşilyurt ilçesindeki muhtarlıklarda askıya çıktı. Vatandaşlar böylece muhtarlıklara akın etti. 15 gün içerisinde de bu sonuçlara itiraz edebilecekler. 15 gün süreyle askıda kalacak listede isimlerin olup olmadığını öğrenmek isteyen vatandaşlarsa bağlı bulundukları muhtarlıkların yolunu tuttu.
Evde ben oturuyordum. Oğlanın adına ev. Oğlan kirada oturuyordu.
Tek başınıza mı yaşıyordunuz?
Tek başıma yaşıyordum. Merdiven merdiven yıkıyordum. Evime yıkılınca ortada kaldım. 7-8 aydır ben dışarıda yatıyorum sanki. Köye gidiyorum, buraya geliyorum. Konteyn de çıkmadı bana. Konteyn nasıl çıkmaz? Suç bendeydi. İlkin konteyne başvurdum. Sonra dediler sen kalamazsın, kiraya gel dediler. Kiraya yazıldım, konteyn vermediler bana. Öyle ortada kalıyorum işte. Yerim alıyorum he.
Kira desteği alıyor musunuz?
3-4 aydır alıyorum. Yani yerim belli değil. Nerede kalıp nereye gideceğimi bilmiyorum yani. Şaşıp kalıyorum.
Peki başvuru yaptın mı teyzeciğim?
Başvuru benim oğlan yaptı. Ev benim adıma değildi.
Çıktı mı peki?
He çıkmış. He.
Hak sahipliği kabul edildi.
Dün muhtarım okudu çıkmış, kabul olmuş.
Çukurdere Mahalle Muhtarı Mehmet Fatih Gönültaş, hak sahibi vatandaşların 15 gün süreyle adının listede olup olmadığını kontrol etmesi gerektiğini belirterek itiraz edecek vatandaşların harekete geçmesini istedi.
Listeler askıya çıktı. Hak sahiplikleri kabul edilenler ve reddedilenler belli oldu. Biz listeyi aldık arkadaşlarımıza. Dün yoğun bir çalışma vardı. Zaten sosyal medya hesaplarımıza listeleri attık. Yani insanlar direkt gelmeden görsün diye listeyi. Sosyal medya kullanamayanlar vatandaşlarımız telefonla uğraştı bize. Telefonla söyledi. Biz bulduk, geri dönüş yaptık hepsine. Yani ulaşımda yani sıkıntısı olmadı. Çok hak sahipliği reddolan insanlar vardı. Adreslerden dolayı, kapı numaralarından dolayı inşallah bunlar da düzelir. Vatandaşlarımız zor durumda kalmaz.
Peki çok fazla yıkılan bina oldu mu mahallenizde?
Mahallemizde şu anda ağır hasarlı 80'in üstünde bina var. Yani yıkılacaklarıyla beraber toplamda 80'in üstünde ağır hasarlı bina var. Bunun 64 sayfa.
Liste kabarık mı muhtarım?
64 sayfa yani.
Bulmakta zorlanıyor musunuz?
Tabii 64 sayfa. Dün 10 kişi birden çalışıyorduk. Yani tam bir ekip kurmuştuk gençlerle, mahallenin gençleriyle. 10 kişilik bir ekip kurduk. Ekipte herkes bir isim söyleniyordu. Sırayla bakıyorduk. Hak sahipliği süreci başladı. Hak sahipliği kabul eden insanlarımız bundan sonraki süreci AFAD'dan takip edecek. Hak sahipliği şey olacak. Reddolan insanlarımız da bu sefer 15 günlük bir itiraz süresi verdiler. O itiraz süresini zamanında değerlendirecek. Onu gün geçirmemeye gayret etsinler. Çünkü o geçtikten sonra hak sahibi olamıyorlar. Yani reddedilen bugün itibariyle başladı.
Yani dün başladı 15 günlük süreç.
Süreç bugün itibariyle başladı. Bir de bizim inşallah hak sahipliğine başvuramayan insanlar vardı. Bu itiraz süresinden sonra 5.3'ten depremden sonra ağır hasar aldı veyahut da 5.6'dan sonra o ilk dönem orta hasarlıydı. Bu süreçte inşallah Bakanlığımız hak sahipliği süresini bir 5 gün açacağını duyum aldık. İnşallah öyle bir şey olur. Hak sahipliğine başvuramayan vatandaşlarımız hak sahipliği için başvuruda bulunabilirler inşallah.